Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı anne kurabiyesi hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle 2 tane portakal kullandım arkadaşlar. Portakalları yıkayıp videodaki gibi küçük parçalara böldüm. Kabuklarıyla birlikte robotumun içerisine aldım. 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ve 1,5 su bardağı toz şekeri ekledim arkadaşlar. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilyayı ekleyip portakallar iyice ezilip püre haline gelene kadar 1-2 dakika karıştırıp bu şekilde rondodan geçirdim. Ve hemen şöyle 4 su bardağı un aldım. Öncelikle unun üzerine karışımın tamamını döküp karıştırıp yoğurmaya başladım. Toplamda 5,5-6 su bardağına yakın un kullandım arkadaşlar. Yumuşak kıvamlı, ele yapışan bir hamur yoğurdum. Bu miktar biraz azalıp çoğalabilir arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kıvamı bakın bu şekilde olacak. Ve hemen şöyle yumurta büyüklüğünde parçalar kopartıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime dizdim. Fırınım 180 derecede ısınıyor arkadaşlar. Elinizi hafif yağlarsanız asla yapışmaz. Ve şöyle bıçakla kesikler attım üzerine. Üzerine ayırmış olduğum yumurtanın içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar süt ekleyip çırpıp fırça ile her taraflarını güzelce sürdüm. Ve kurabiyelerimi pişirmeye gönderdim. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle biraz soğuyunca servis tabağına aldım. İnanın çok güzel oldu. Şimdi portakalın tam da mevsimiyken kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.